Dostlar selamlar. Papazın Çayırı YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Avrupa Özel'le sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Fenerbahçe 3-1'in rövanşında İskoçya'da Rangers'ı 2-0 yenmesine rağmen maç uzatmalara gitti ve maalesef uzatmalarla turu geçen taraf Rangers oldu. Büyük bir hayal kırıklığı içerisindeyiz. Üzüntülüyüz daha doğrusu, hayal kırıklığı demeyelim ama gerçekten turun buraya kadar gelip buradan penaltı atışlarıyla elimizden gitmesi çok açıkçası üzüntü verici oldu. Her şeyden önce hocamız Jose Mourinho ve oyuncularımızı gerçekten canı gönülden tebrik ediyoruz. Yüreklerine, ayaklarına sağlık. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Keşke bu iyi mücadeleyi İstanbul'daki Kadıköy'deki maçta da gösterebilseydik ve bugün buradan turla dönmüş olacaktık. Ya en azından hatırlıyorsanız ilk maçtan sonra da söylemiştim. Yani ben 2-1 mağlup olmaya da razıydım İstanbul'da. Yani burada 2-0'la çok rahat turu geçecektik. Sağlık olsun diyelim. Maalesef bazı şeylerin artık önüne geçemiyorsunuz. Böyle olması gerekiyormuş ve böyle oldu. Fenerbahçe son 3 yıldır gerçekten Avrupa'da önemli işlere imza atıyor. Ama maalesef hep elenmemiz de çok kritik anlara, kritik dakikalara kaldığı için de bizi psikolojik olarak biraz etkiliyor tabii ki. Geçen sene Olympiakos maçının penaltılarla elenilmesi, bu yıl Rangers maçının yine penaltılarla elenilmesi, tura veda edilmesi. Tabii bütün cami olarak hepimizde biraz bir moral bozukluğuna sebep oldu tabii ki. Yani gerçekten oyuncuları canı gönülden tebrik etmek gerekiyor. Çok iyi mücadele ettiler, çok iyi oynadılar. Yani bireysel bazlı şu iyi oynadı, bu kötü oynadı demek istemiyorum. Yani çok girmek istemiyorum o konulara ama ya özellikle Skriniar, orta sahada Amrabat belki de Fenerbahçe'ye geldiği günden beri en iyi performansını sergiledi diyebilirim. İleride Dzeko girdikten sonra gerçekten çok iyi mücadele etti. Kaleci İrfan Can aslında üzerine düşeni layıkıyla yaptı diyebiliriz. Kaleye gelen şutlarda gol izni vermedi rakibe. Mourinho gerçekten maça çok iyi çalışmış, dersine iyi çalışmış. Mourinho'yu çok full konsantre gördüm. Oyuncuları keza aynı şekilde. Yani bir Fred'in oynaması bu kadar etki eder mi diye düşündüm maçı izlerken ama sadece Fred'le alakalı da değil. Yani bugün Amrabat'ta diğer oyuncular da gerçekten çok iyi canla başla mücadele ettiler. Aslında turu geçmek için yeterli sonucu da elde ettik. Aslında maçı uzatmaya da götürdük. Maçın son dakikalarında 90. dakikada En-Nesyri yani o müsait pozisyonda topu biraz daha ayağını böyle kapatarak vursa belki de 3-0'la hiç uzatmaya da gitmeden Fenerbahçe turu geçecekti.
Ama maalesef fırsatları değerlendiremedik ve penaltıların sonucunda da tura veda ettik. Fenerbahçe'yi, hocamızı, oyuncularımızı, yönetimimizi, başkanımızı gerçekten kutlamak lazım. Bu takım üzerine koya koya daha iyi yerlere gelecektir. Onun izlenimlerini veriyor hepimize. Maçı izlerken zaten bunun çok iyi farkına vardık. Ya Fenerbahçe gerçekten Rangers'tan çok kat be kat üstün bir takım ama maalesef işte ilk haftadaki İstanbul'daki maçta, ilk ayaktaki maçta 3-1 yenilince Mourinho gerçekten orada bence o da ne yaptığını anlayamadı açıkçası. Çok hiç ondan beklemediğimiz hareketler yapıp farklı oyuncu değişiklikleri, farklı sistemler vesaire orta sahayı boşaltıp o 3 gol yemek açıkçası bize biraz pahalıya mal oldu. Üzgünüz tabii ki, hayal kırıklığı yaşıyoruz tura bu şekilde veda etmekten dolayı. Ama bir o kadar da gururluyuz tabii ki. Yani Fenerbahçe'nin göstermiş olduğu mücadeleden dolayı eminim ki hiçbir Fenerbahçeli benden farklı düşünmeyecektir. Oyuncuları gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Şimdi böyle notlarıma bakarken bireysel oyunculara çok girmeyeceğim söylemiştim ama bazı oyuncuları konuşmasam maalesef olmayacak. Mesela bunlardan bir tanesi Osayi Samuel. Yani Osayi bence Fenerbahçe kafasında bitirmiş. Hani biz böyle Saint-Maximin'e kızıyoruz ya, işte Instagram'dan, sosyal medyadan hocaya gider yapıyor, paylaşımlar yapıyor vesaire. Adam en azından canla başla yani bir şeyleri ispat etmenin derdinde. Osayi'de maalesef bunu bile göremiyoruz. Fenerbahçe gerçekten kafasında bitirmiş. Fenerbahçe yönetimi de zaten sezon sonu yollar ayıracak kendisiyle. Onun haricinde En-Nesyri yani bugün gerçekten yokları oynadı. Yani hiç mi oyunun içerisinde böyle bir iki alıver yapıp da bir ver kaça girip bir pozisyon içine giremezsin. Yani son dakikada, özellikle o 90. dakikada ayağına gelen topta maalesef iyi bir vuruş çıkaramadı ve out'a çıkarttı. Üstten out'a çıktı top. Yani En-Nesyri bugün kötülerden biriydi diye sayabiliriz. Yani Tadic sonradan oyuna girdi. Yani Tadic'i biz normalde ne diye kızarız? Ya Tadic şuradan bir şut çeksene, ya kardeşim önün boş şut çeksene falan diye maçlarda hep böyle Tadic'e sinirlenirken bu maçta Tadic niye şut çekti diye gerçekten Tadic'i Yani yerden yere vurasım geldi açıkçası. Çünkü gerçekten bir pozisyonda arka direkte Kostic bomboştu. Kesti arkaya, gol olmaması işten bile değildi. Bu şekilde 2-3 tane boştaki arkadaşına topu vermeden kendi şut tercihini kullandı ve çok da gereksiz şutlarla böyle saçma sapan avuta çıkan toplar oldu. Yani Tadic bugün kötülerden biriydi. Zaten ilk penaltıyı da gelişi aslında biraz tedirgindi Tadic. Yani zaten biliyorsunuz geçen yıldan da Tadic penaltıları doğru kullanan bir oyuncu değildi. Hani niye ilk penaltıyı kullandı açıkçası onu da çok anlayabilmiş değilim. İşte o penaltıyı da kaçırması maalesef takımın da biraz moralini demoralize etti. Yani Tadic de bu maçta kötülerden biriydi diyebilirim performans anlamında. Böyle notlarıma baktığım zaman Szymański'yi not almışım. Szymański de gerçekten gerçekten iki tane harika gol attı Szymański. Maçı belki de uzatmaya götüren oyuncu oldu. Ama oyun içerisinde maalesef iki maçta çok kötü. Yani İstanbul'daki maçta da bireysel hatasından dolayı golü yemiştik ve maçın ilerleyen dakikalarında da çok kötü performansı devam ediyordu. Bu maçta da aynı şekilde yani oyun içinde maalesef Szymański çok iyi değildi. Ama attığı iki gol tabii ki bizim açımızdan çok önemliydi. Yani iyilere gelecek olursak yani ben açıkçası dedim ya, yani Amrabat bence bu maçta Fenerbahçe'deki en iyi oyununu oynadı diyebilirim. Aklımda bir Avrupa maçına Tadic'e attığı bu orta sahadan çok harika bir asisti geliyor gözümün önüne Amrabat'la ilgili. Bir de muhtemelen bu Rangers rövanş maçı gelecektir. Gerçekten çok iyi mücadele etti. Hele maçın sonlarına doğru o Çerni'yi kovalaması, 3 tane Skriniar'la birlikte orada önüne kesip oyuncunun ayağından topu alması Amrabat'tan beklediğimiz şeylerdi bunlar. Dzeko'ya gene bir parantez açmak istiyorum. Yani bu yaşına rağmen 39-40 yaşına gelmiş bir oyuncu her ne kadar sonradan da oyuna dahil olsa gerçekten muazzam mücadele etti. Yeri geldi ileride top tuttu, faul aldı, oyunu soğuttu, oyunu dönderdi. Yeri geldi defansa gelip top çıkardı Edin Dzeko. Bu anlamda müthiş bir karakterdi. Kaleci İrfan Can üzerine düşeni yaptı. Yani ben oyuna sonradan giren iki oyuncu İrfan Can ve Mert Hakan'ı da biraz daha efektif beklerdim. Hele ki Mert Hakan'ın o yani O son penaltıyı da dağlara taşlara atması gerçekten bizleri çileden çıkardı diyebilirim. Bir de hocaya son penaltıyı atacağını söylemiş. Yani bu son penaltıyı atmak ciddi bir özgüven ve kalite gerektirir. Yani böyle Mert Hakan'ın da neden böyle bir özgüvene girdiğini de açıkçası anlamış değilim. Yani çok saçma sapan bir penaltıyla maalesef turu kaybettik. Yani bizim geçen yılda penaltılarla ilgili bir sıkıntımız vardı. Bu yılda bu sıkıntımız görünen o ki devam ediyor. Yani Fenerbahçe'de bu eskiden mesela gözümüz kapatırdık. Alex dediğimiz zaman hemen direkt gol olacağını bilirdik. Emre Belözoğlu keza aynı şekilde. Ama Max Kruse mesela Ali Koç döneminde böyle bir an gittim geldim. Max Kruse de mesela penaltıları iyi kullanırdı. Perotti yani çok kısa bir süre oynamasına rağmen sakatlığından dolayı Perotti de çok ciddi bir penaltıcıydı. Ama son dönemde maalesef Fenerbahçe'de penaltıları kullanacak oyuncu bile bulamıyoruz. Yani böyle bir tarafıyla düşündürücü bir durum açıkçası. Hatırlarsanız Jesus döneminde Valencia mı, Batshuayi mi hangisi atsa açıkçası dualarla bitiriyorduk penaltıları. Aman ki kaçmasın diye. Ama maalesef bu penaltı sıkıntımız hala daha devam ediyor. Buna bir çözüm bulmak gerekir. Yani Fenerbahçe bence iyi mücadele etti. Güzel mücadele etti. Belki sezonun en iyi oyunlarından birini oynadı. Belki yani 90 dakika içerisinde elenseydik bu bizim moral motivasyon olarak olumsuz lige yansıması olacaktı. Ama yani bu mücadele, atılan iki gol, maçın böyle kritik penaltılarla turun gitmesi evet biraz moralimizi bozmuş olabilir. Demoralize etti bizi, doğrudur. Ama bunu ben lige olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Yani bu bir Galatasaray'ın AZ Alkmaar'a elenmesi gibi bir durum değil. Yani birbiriyle kesinlikle karşılaştırmayalım ve kıyaslamayalım da. Hatırlarsanız o maçta Galatasaray daha ikinci yarıya başlarken 6-7 tane oyuncu değiştirip hemen ligdeki maça konsantre olmuştu. Fenerbahçe bu maçta 120 dakika artı penaltılarla yani turu işte oyuncu yetenekleriyle, penaltı atışlarıyla maalesef elinden kaçırdı. O yüzden Fenerbahçe'nin bu her ne kadar turu kaybetse de ben bunun moral motivasyon olarak lige olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Yani hafta sonu Samsun maçında özellikle tribünlerin maçtan önce takımı tribüne çağırıp kucaklayıp takıma destek olacağını düşünüyorum ki böyle de olmalı. Bu takım gerçekten bunu hak ediyor. Yani Samsun maçının ardından üstüne biliyorsunuz milli araya gireceğiz. Milli ara dönüşünde Galatasaray maçımız var. Milli aradan sonra Türkiye Kupası'nda. Eğer o Galatasaray maçını da kazanırsak ben bu moral motivasyonun daha da ileriye gidip Fenerbahçe'yi daha güzel günlerin beklediğini düşünüyorum. Öyle de görüyorum zaten. Bence aklı selim bütün Fenerbahçeliler de benimle aynı fikirdedir. Evet, biz Fenerbahçeliler çok romantiyiz. Biz Fenerbahçeliler çok bazen aklı selim düşünemiyoruz. Yani bir gol yediğimizde aman sezon bitti, bir gol attığımızda tamam şampiyon olduk olaylarına, havalarına giriyoruz. Evet, katılıyorum buna. Biz de yeri geldiği zaman bunu yapıyoruz. Ama doğrusu bu değil. Geçen programda da dile getirdim. Fenerbahçe üstüne koyarak Jose Mourinho'yla uzun soluklu bir hedefe doğru yönelmeli ve gitmeli. Çok iyi bir yolda Fenerbahçe. İnşallah bundan sonraki süreçte bu hatalarından da ders alıp oyuncu tercihlerini ona göre yapıp önümüzdeki yılla birlikte daha da güzel bir Avrupa serüveni bekleyebiliriz diye düşünüyorum Jose Mourinho önderliğinde. Şimdi burada evet maçı konuşuyoruz, Fenerbahçe'nin oyununu konuşuyoruz vesaire. İşte oyuncu değişiklikleri, penaltıyı kullanamayış şeklimiz, kaçırdığımız pozisyonlar diyoruz ama burada hakeme de bir parantez açmasak olmaz. Yani maçın hakemi Norveçli. Yani gerçekten ben Ivan Bebek'ten sonra böyle hatırlıyorum da Fenerbahçe'nin, hatta bırakın Fenerbahçe'yi, diğer Türk takımlarının da Avrupa'da böyle katliama uğradığı bir hakem maçı olmuş mudur? İnanın böyle bir çırpıda aklıma gelmedi. Vardır belki ama direkt aklıma gelmedi. Yani Ivan Bebek'ten sonra belki de yani benim için bu Ivan Bebek'le de yarışabilir. Yani o kademede bir hakem. Hadi diyelim ki hakemsin, sen görmedin ya da çok inandırıcı gelmedi sana. Ama yani VAR hakemleri ne işe yarıyor? Yani ekranda biz de izliyoruz. Yani bizim izlediğimiz gibi siz izlemiyor musunuz pozisyonları? Ve siz tabii ki farklı açılardan da çok farklı pozisyonlardan da olayları daha net görüyorsunuz. Neden hakemi uyarmadı? Neden yani bir kere Talisca'ya verdiği sarı kart inanın akıl alır gibi değil. Yani zaten o pozisyon, hadi diyelim ki çizgide, penaltıyı da geçtim. Yani bana göre penaltı çizgide oluyor çünkü pozisyon. Diyelim ki çizginin üzerinde bir free kick vermen gerekir. Yani kaldırdı Talisca'ya aldatmaya yönelik hareket hareketten sarı kart gösterdi. Talisca'nın da psikolojisini bozdu. Kostic'in ceza alanında düşürülmesi, yani %100 penaltı. Rıdvan'ın eline çarpan top. Hani yakın mesafe diyelim. Hadi onu da geçtim. Ya maçın sonu Mert Hakan'ın pozisyonu. Yani neresinden bakarsanız bakın altından, üstünden, sağından, solundan %100 penaltı, %1 milyon penaltı. Yani hakem hadi diyelim ki Mert Hakan'ın o taklalarına çok inanmadı. Üst üste attığı taklalara diyelim. Ama VAR odasında VAR hakemi o darbeyi yani kesinlikle görmesi lazım. Yani neden böyle bir operasyon yaptılar? Mourinho'dan intikam mı alıyorlar artık bilmiyorum. Yani maalesef yani bu hakeme de bu parantezi açmasak olmazdı. Bu VAR hakemi daha önce tabii Galatasaray'ın da bu sene maçlarını yönetmiş. Yanlış hatırlamıyorsam bir Alanyaspor maçını yönetti diye biliyorum. Bir maçını daha yönetmişti VAR operatörü olarak, VAR hakemi olarak. Yani ben Ali Koç'un yerinde olsam, Fenerbahçe yönetiminin yerinde olsam bu adamı bir daha Türkiye'ye hayatta VAR hakemi olarak getirmem. Ki federasyonun da zaten böyle kötü niyetli Türk takımına bu kadar nasıl söyleyeyim size, yani turunu elinden alacak bir kötülüğü yapan bir hakemi de bir daha herhalde Türkiye'de VAR hakemi olarak görevlendirmez diye tahmin ediyorum. Fenerbahçe'ye tebrik ediyoruz. Hocamızı, oyuncularımızı göstermiş oldukları performanstan dolayı. Bundan sonraki maçlarında oyuncularımıza başarılar diliyoruz. İnşallah bunun lige olumlu yansımalarıyla birlikte hafta sonu Samsun maçıyla birlikte ligde kaldığımız yerden tekrardan güzel bir serüvenle devam ederiz diye düşünüyorum. Böyle notlarıma tekrardan baktığım zaman insan üzülüyor. Şimdi çeyrek finale kalan takımlara bir taraftan da göz atıyorum. Yani burada Rangers'ı görünce insan ister istemez üzülüyor tabii ki. Yani belki tamam Atletik Bilbao'yu, yani gerçi futbol bu. Çok da olumsuz ya da olumlu bir şey söylememek lazım ama belli olmaz. Beşiktaş burada biliyorsunuz 4 tane hatta Atletik Bilbao'ya. Evet, o Atletik Bilbao biraz yedekle gelmişti. Grup maçlarıydı. Şu an çeyrek finalde tabii aynı psikolojide aynı performans olmayacaktır ama yani çeyrek finale çıkmamak elde bile değildi ama maalesef sağlık olsun diyelim. Burada Rangers'ı görünce insan ister istemez biraz tabii üzülüyor. Lyon United eşleşmesi, işte Tottenham, Frankfurt, Bodo Glimt, Lazio. Ben burada aslında bu eşleşmelerde genel olarak Bodo Glimt'i sürpriz takım olarak görüyorum. Yani bakmayın öyle Çok şey olduğuna, ismi pek bilinmediğine. Gerçi futbolu yakından takip edenler biliyorlar, takıma hakimler ama bir tabii Tottenham, Frankfurt, Atletik Bilbao gibi tanınan bir takım değil. Yani öyle çok iyi oyuncular olan takım değil. Ama iyi bir sistem takımı. Ben Lazio maçının da turda yani şeyin dengelerin %50 %50 olduğunu düşünüyorum. Yani Bodo Glimt de çok öyle şey bir takım değil, kötü bir takım değil. Olympiakos'u eledi. Geçen yılın Konferans Ligi şampiyonluğu. Yani işte görüyorsunuz, bir taraftan da bakıyorum şeye, turnuva ağacına. Maalesef Fenerbahçe'yi göremiyoruz. Son 16'da elendik. Sağlık olsun diyelim. Fenerbahçe'mize göstermiş olduğu mücadeleden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Mourinho ile yola devam diyoruz. Mourinho ile uzun vadeli planlara, projelere devam diyoruz. Ve yavaş yavaş da toparlayacak olursak hafta sonu biliyorsunuz Samsun maçı var Kadıköy'de. Fenerbahçe'ye Samsun maçında başarılar diliyoruz. 3 puan almasını temenni ediyoruz. Hiç şey olaylarına girmek istemiyorum. Yani ben futbolun içinde kalmak istiyorum açıkçası. Yok Samsunspor Başkanı şunu söyledi, bunu dedi. Her maç öncesi şunu söylüyor, bunu söylüyor. Yani futbol zaten yeterince çirkinleşti ülkemizde. Yeterince rezaletleşti diyeyim. Herkes birilerinin maşalığını yapıyor. Ama ben bu konulara girmeyi istemiyorum. Futbolun sadece futbol olarak konuşmak istiyorum. Bu yüzden hafta sonu da Samsunspor'la oynayacağımız maçta takımımıza başarılar diliyorum. Ve yayınımızı burada kapatmak istiyorum değerli izleyenler. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Avrupa Özel programından bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yapacağınız abonelikler, beğeniler, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz fikirleriniz benim için değerli. Dedikten sonra kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere efendim. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın efendim. Kalpler beraber.